Başlamadı dur. Bekle itaatta. Niye başlatmadı? Başladı, tamam başladı. Ayşe, Yaşar, Yaşar. Aşağıdan Yaşar. Aşır. Top aşağı başında. Aşağı doy. Aşır. Doyu atmıştı. Yardımcı atan Po yaşlı buradadır. Yardımcı atan. Tamam. Evet arkadaşlar sizler bitti. Ha. Başladı baş. Yaşar. Yaşar da top. Yaşar top. Aşağıya çaymak nedeni de yağdı. Yaşar taya taş. Yaşar hadi Yaşar. Yaşar da top. Yaşar taşıyor. Yaşar. Yaşar topun başında. Yaşar diye. Yaşar diye tatmıştı şaşıracağım. Ha. Aşağıda top.
Yakamıyor yardımcı hakem.
Tamam çek yardımcı. Aşağıda top. Aşağı çaymak ne deniyor Yaşar'a? Aşağı. Aşağıda top. Aşağı taşıyor. Aşağı. Aşağı gol. İlerleyin şut. Ve fiş. Çiğ top da yaşlına. Çiğ top da. Başladı maç. Başlat Yaşar.
Başladı.
Yaşar Ferit atla. Başlat. Burada ateşini izliyor şu anda. Yaşar topu başlatacak mı? Yaşar hadi. Beş tane veriyorum Yaşar. Bir, beş, dört, üç.
Şu tarafa gidiyor.
Aşağı acı. Altıya. Daha bu poşeti de ne? Yaşar. Yaşar başlattı topu. Yaşar da top. Yaşar bir çalım attı. Yaşar. Yaşar taşı. Yaşar. Yaşar topu başında. Yaşar. Aşağı. Taç.
Dört.
Başla. Taçı tırmanıyor Yaşar.
Oo, abi ne yapıyorsun?
Yaşar.
Ne saldırıyorsun?
Yaşar doğru taşında.
Hocam uzaklaşıyor.
Yaş Yaşar uzaklaşma.
Geç yerine.
Der. Yaşar şeytan yiyeceksin. Tamam başlat. Yaşar ve çıktı avut. Avut.
Videodayız.
Avut.
Adamlar bu adamlar şimdi dur dur hocam dur hocam hocam.
Başla. Dur dur dur.
Gol gol gol.
Dur iptal. Dur iptal.
Ya hocam ya.
İptal.
Doğru iptal.
Başlat. Top aşağıda. Aşağı topu çevirdi. Aşağı. Aşağı şuttu. Aşağıdan Yaşar. Yaşar'dan aşağı bir daha ve avut. Avuta gitmişti top.
Lan koy.
Ha Töna'ya gitti top.
Hayır değil hocam. Hocam değil hocam.
Töne. Yaşar ben aşağıya yapıştıracağım.
Can kurban.
Hadi. Orada doyatman lazım biliyor musun? Hop. Yaşar topun başında Yaşar.
Tut.
Yaşar başlat.
Rastgele şut ya.
Yaşa uzattı başlat.
Hadi.
Yaşa dur dur dur. En başta dur. Yaşa dur. Atımı neyi? Şahit at.
Niye?
De, Feyit yok dedim. Şahit at. Ben dedim ta orada arkadaşlar. Bak şehit yok dedim. Dur başlana başlana başla.
Hocam bir şöyle yapabilir miyim?
Şahitmişini istiyorum.
Allah
Dur dur. Yaşa.
Ricardo Messi.
Yaşa.
Hakem.
Başla.
Hakem döndürmüyor. Daha dokunmadım hocam.
Ha başlat sen. Hadi aşağı. Aşağı başlattı topu. Aşağı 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 dur. Aşağı. İlerlemiş ve Fırat. Aşağı. Son saniyede yirmi dakikada aşağı. Dur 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 başla. Ne bir şey. Yaşay. Aşağıcı tahtaya aşağı. Yaşay. Top. Kim alacak topu?
Sen o da gidelim.
Aşağı bir çayım attı. Çayım diyor. Beş minut attı. Ve Avut.
Hocam bir kere geliyor musun?
Yaşar sana uyarıyorum iteğine. Uyardım sana.
Gol mü hocam?
Yaşar. Nereden de ye doğuyor. Oyşat. Oyşat bayağı. Oyşat bayağını tadı poyaş.
Uzaktan gol var ha.
Tamam oyşat çit.
Allah'ım.
Orta sahadan yok.
Nerede oldu?
Aşır. O, o şart değil. Tundan ama doyatamıyorsun o şart olduğu için.
Başlatabilirim sen.
Başlat.
Hocam zaten başladı.
Aşırı taştı top. Aşırı.
Vallahi başladı. Allah abi.
Çıktı. Avut. Aş Yaşar dur dur oğlum. Başlayınca baş neden başlamayın. Başlat. Başlat. Yaşar fake yok. Elim battığım şey diyor ha dinletme.
Hakem. Allah falan.
Durun hemen. Başla.
Yaşar. Yaşar topun başında. Yaşar. Yaşar yakaladı Yaşar. Yaşar topun başında. Yaşar. Yaşar. Dur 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 dur. Dur dur dur. Ve fay. Fay ayağı var. Fay ayağı.
Bayrağımı saydırabilir miyim battal?
Tadım da fay ayağı. Dur ne oldu? Dur. Dur sayende. Fay iptal. Dur. Dört bir. Aşı yönde.
Vallahi gol.
Yetiştirmem lazım. Değil. Yaşa uzaktan atma yaşa. O saat. Aşı duyu tahta. Başla. Başlat.
Dokunmadım hala.
He tamam.
Ama ben...
Ama çok geç başlatma. Fiyat atmadan. Vay. Aşı. Dur dur Oşat. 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 Poyaş Oşat. Tamam aferin. Poyaş.
Hakem ben aşağıda ne yapıyorum?
Oşat. Yaşar da Tunan Oşat'ını. Oşat.
Niye?
Elinde attım bir de çok uzağa gitti. Deti buraya.
Buraya mı?
Oşat.
Ben attım o kendi tutamaz.
Oşat ayağı.
Kaleye geç abi. Gerek yok ki.
Yaşar doyatanıyor uzaktan.
Başlayayım mı hakem?
Başlat.
Hakem kaleye geçsin.
Aşı dayı.
Gerek yok. Tek oyuncu.
Dayatabiliyor ama ne biliyor?
Atsın.
Tamam de ne istediğin kadar da çaş. Yaşar topun başında. Yaşar bir çay. Yaşar.
Çıkmadı hocam. Hocam.
Çıktı. Avut.
Ben çıkmadı hocam.
Çıktı Yaşar. Dört bir.
Sen beş adım.
Ayağı dört bir. Aşağı yaş. Dört bir.
Ayşe ben sana. Beşte ikinci yarıyı.
Yaşar üzün düşün.
Evet çok iyi. Başlatıyorum.
Şuşlan. Davatlı patlı. Üzün düşün. <laughs>
Allah belanı versin.
Yaşar.
Kadar bu şey olur ya.
Tenisi tat Yaşar'a. Yaşar'a penaltı tayağından düştü. Tenisi tat. Yaşar'a.
Ben penaltı. Evet da şimdi kaleye geç.
Daha poşet buraya.
Orası çok uzak.
Ta, Tunan orada. Başına taşı.
Ben söylemiyorum.
Penaltı iyice, iyice penaltı. Yaşar.
Evet sen niye söylemedi orada?
Evet. Başla. At. Tut. Tuttu. Yaşar. Avut diye çıtnaş. Çıtnaş.
Çıkmadım hocam.
Yo çıtnaş çıtnaş. Çıktı Tonay. Poyaş. Tonay ayağını tardır. Sen çık.
Poyraz koş getir bana.
Poyaş topu detil.
Geldi ben de.
Acıtıyor oyna, adam dört bir sana seni yeniyor.
Hatta ben bu ayağımı kaydıramamıştım.
Tamam de şuraya. Dur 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 aşı tatlı tatlı dur.
Hadi.
Başlat.
Koş.
Dur kötü başlıyor.
Allah. Hocam lütfen ama ya. Ne lan?
Oyna.
Ver aldı. Aa, bunu tutup. Kafa atabiliyor.
Yaşar oyna. Başlat. Aşı içeride. Oşat ayağını kaldırın. Oşat. Yaşar oşat.
Sahaya geçin. Niye?
Po aşı da.
Dur dur. O da bende attı hocam. E bende de
O da oşat oldu. Aşı da.
Ben Oraya şurası.
Yaşar.
Hadi
Şayet at. Yaşar. Şayet at gidin. Aşı.
Gol atabilir miyim? Orta sahaya geçtim.
Atabil. Tamam atabilirsin.
Zaten söyleniyor ki orta sahaya geçtim.
Do evet.
Çık Poyraz.
Poyraz çit oğlum.
Ama hakemiyim.
Aşı.
Dem. Hakeme!
Değil avut.
Oynattı hakemi. Beşte ikinci yarı.
Evet.
Aslan.
Daha dört bir.
Canım benim. Ayak kalkayım sen de.
Ver ben dondursun.
Şarkı kaldırırım.
Kadıköy'de ilk maçımız.
Hakem başladım.
Dondurdum. Dur dur yaşa.
Oğlum YouTube'a nasıl girdim?
Ben burada dururum.
Ya elimdeydi. Bazı şey yanlış da diyorum ben bekle. İnşallah bir şey olmaz. Dene. Hayır. Dur Yaşar abi. He.
Dondur. Kaç Allah çarpsın.
Başlattım maçı Yaşar. Aşı dayı. Ay dayı da için önde ne?
Ama hakemim de buradaydı.
O. Aşı çok yapışına. Yaşar topun başında.
Bacağıma vurdu hakemi.
Ya onu da atarsın çocuk.
Ama bacağıma vurdu vallahi.
Ona
Devam etmeseydik.
doğru devam ettiğin için değil fay. Orada yere düşseydin faydı.
Ay.
Başlatma. Tayam düştü. Aman boş ver hadi. He tamam.
Çık Poyraz göremiyorum.
Başlat. Poyraz çıt.
Ya dokunma.
Oşat. Oşat. Yaşar. Poyraz oşat bayanı tadı. Oşat dedi hadi Poyraz. Oşat.
Hayır. Ya yalandan kaldırıyor. İnanıyor mu ya?
Ben dedim. Başla.
Gel.
Başladı. Ya Yaşar'da top. Yaşar. Dur.
Hocam bir takıldı.
Ş- şey.
Allah çarpsın oraya takıldı.
Poyraz oraya taktırdın bir şöyle.
Buraya, buraya takılmadı mı? Buraya takıldı.
Evet oraya takıldı. Aşığın dediği doğru şöyle.
Tamam. Aynı pozisyon.
Tamam abi, top bende.
Aynı.
Pozisyon.
Aynı hadi.
Böyle konuştum.
Yaşar yere yat. Poyraz sen orada aşı ben sen buradaydın aşı.
Ayakkabımı giyseydi be.
Ben buradan fırladım abi.
Kamerayı durdurmazsa ayakkabımı
Poyraz sen orada dur. Ya Poyraz tamam değil sen.
Yaşar yere ayaklarım.
Şuna tamam.
Hakem ben görmedim. Bana ne? Bana ne Allah'a?
Atabilsin ve altı. Altı bir Yaşar. A- acık güzel oyna. İç güzel oynayamıyor. Oşat baya tadı. Oşat. Oşat dedi diyor Poyraz.
Hakemim gol gol.
Önden başlattın Oşat baya.
Hakem başlatmadım. Adama soralım.
Oşat.
Gol gol.
Burada çılgın poyraz var beyler.
İki bir.
Çılgınım lan ben.
Ben ikiye başlıyorum.
Doyuverdim. Altı iki pozisyonu battı. Dur tamam battım.
Başlat.
Başladı zaten oğlum.
Au.
Altı iki Yaşar vereyim bir daha yatağa batarsa.
Kaç.
Doyuverdi yatar. Yedi iki.
Hocam sıfır sıfır.
Ayşe hadi semircini bat. Aa bana. Evet. Dı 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 Yaşar. Yaşar da Yaşar. Aşağı bir çayım attı Yaşar. Aşağıya. Yaşar gidiyor Yaşar. Yaşar topu başında. Dur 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 dur.
Hakem.
Yaşar da buradan başlatıyorsun. Ayşe sen orada dur.
Burada.
Heh, başla. Çınlaş demem. Şutlaş diye Yaş. Yetiştim.
Kaç kaç.
Ey, yetiş iti. Yaşar, Oşat, Oşat'ı tadı. Oşat. Oşat.
Allah Allah.
Yaşar. Atam Cemil'li değiyor Cem'i.
Peki.
Yaşar şat adı vardı değil mi? Heh.
Bak ben.
Gol mü?
Çılgın çocuk.
Doğru değil.
O zaman benden bak.
Sen orada ne dedin Atem'e? Var ya doğru mu dedin?
He. At abi serbest.
Tırmışı.
At abi.
Penaltı. Tırmıştı.
Penaltıyı da sikeceğim at.
Yaşar. İtti penaltı. İtti.
Hocam bir olsun. Üç penaltı yap.
Dur dur. Dur dur. Sen duyma Yaşar.
Sen buradan başla.
İtti penaltı.
Yaşar. Sen adama bir espri diyeyim lan.
Poyraz geç.
Merhaba dikkat et ha.
Doy.
Dokuz.
Dokuz iki.
Bu gol olursa oyun bitiyor.
Tamayı kapat. Ver ver tamayı açtım ver şeye. Lan ver. Tamayı aç zaten. Hadi.
Kamera açık mı?
He çık.
Ver bana. Git al bakayım.
Yaşay. Detay.
İkinci penaltıyı kullanacağım. Ha. Dondur videoyu.
Donduruyor. Başlattım. Değil. Aşı bir daha şut atıyor oradan. Doyuracak mı bu şutu atayım? Doy.
Bitti.
Ona iti bitti maç. Maç sonuçta bitti.
Dondur.
Topa baş.